Sessiz olun. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'a başlıyoruz. Ve Military School'a iniş yapacağız. Ve inşallah ilk P U B G Mobile Lite'ımızda win alırız. Arkadaşımı da çağırmıştım ama gelmedi. Oynayamayacakmış. Şarjı bitmiş, telefonun şarjı. Ondan dolayı tek başımıza mücadele edebileceğiz. Dörtlü girdim bilerek daha iyi oynayabilirsek diye. Çünkü tek başına girdiğin zaman birisi seni baydığı zaman hiç kimse kurtaramıyor seni. Ondan dolayı yabancı kişilerle girdim. Şu anda iniş yapmaktayız. İniş yapalım şöyle. Şöyle bırakalım, ileri doğru gitsin, şöyle ivme de verelim. Tamam. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite o kadar kolay demeyin. Çünkü baya ben gene Platin ligindeyim bunda. Bayağıdır oynuyorum bunu. Ondan dolayı baya her gün neredeyse oynuyorum bunu. Ondan dolayı da Platin ligine çıktım. Yani bütün gün arkadaşım bazen bir saat veya iki saat oynuyoruz. Çok yani Platin ligindeyiz yani. Gösteririm şeyi ölmezsek, win alırsak veya Platin liginde olduğumuzu gösteririm ben size. Arkadaşlar görüyorsunuz yani bot değil bunların hiçbiri. Gerçek ve gerçek adam bunlar. Ben setimi dizdiysem dalarım artık. Hadi birkaç tane bot geliyor ama onları da idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir tane S on iki K'lı vatandaş vardı buralarda. Bot. Nereden gördün lan sen beni? Sen bana mı rushladın? Victor! S on iki K'sı var. Aldık. Sen alayım da çalmasın diye. İyi loot getirmişim bize vatandaş.
Soğudu.
Aa, bir numara ölmüş. Kim o? Aa, benim öldürdüğüm kişi. Adam mı lan o? Adam mı lan o? Müslüman mı lan o? Şu vektöre şeyi yapalım. Başladım hadi. Uy. Bir yerinde dur be. Öf. Arkadaşlar videoya devam. Hiç bölmeyeceğim, direkt devam. Şurada durduracağım. Arkadaşlar video devam ediyor. Bölmüyorum. İsterse saatler. Dediğim gibi açacaksın işte. Hmm, öbür ele öldüm. Şimdi tekrar military school'a atlıyorum. Ee, şöyle hangarlara doğru gidelim. Hangarlara gelen yoktur inşallah. Şunu şuraya yapalım, gidelim. Hmm, şuradan bandaj al.
Çok bakıyorum işte.
Dört numaranın içinden geçtiler. Kask var ama Q V S. Q V S'yi alalım. Dur.
Birazdan mutlaka sabah buradan geliyor istersen.
Bay bay. Verin ben. Hmm.
Konuşma.
Hmm. Alana ay. İçeri doğru giriyoruz. Kimi indirdi adam? S on iki K'lı birisi var burada. Sağdan biri sıkıyor. Oğlum hayır adam. Nerede bu adamlar?
Armut gibi oraya çıkmış. Aa, birisini aldı. Allah Allah dedi genç Osman. Ya üste lan üste. İki numara gelsene. İki numara koş. Ananı.